Merhaba, bu videoda arveles tablet hakkında merak ettiğiniz ve aklınıza takılan pek çok sorunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikli olarak arveles tablet nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır biraz bundan bahsedeyim. Arveles çoğunlukla osteoartrit, romatoartrit gibi rahatsızlıkların tedavisinde kullanılmakta oldukça etkili ilaçlardan bir tanesidir. Ayrıca akut kas sistemi, iskelet sistemi ağrılarında, postoperatif ağrılarda kullanılan oldukça etkili ilaçlardan birisidir. Çoğunlukla şiddetli baş ağrılarında da reçete edilen ilaçlardan birisi. Pek çok farklı miligramları bulunan, oldukça hızlı bir şekilde iyileşmeye sebep olan ilaçlardan bir tanesi. Reçeteli veya reçetesiz satılıp satılmadığı ile alakalı sıklıkla internette yapılan aramaları gördüğüm için bu soruya da yanıt vermek istiyorum. Arveles satın alırken mutlaka doktor onayı ve reçete ile almanız gerekmekte. Doktor onayı olmadan ilacı alamayacağınızı bilmeniz gerekmekte. Diş ağrısına da oldukça iyi gelen ilaçlardan bir tanesi olması dolayısıyla sıklıkla tercih edilen ilaçlardan birisi. Bunun dışında bu ilaçla alakalı bahsetmek isteyeceklerimden bir tanesi de muadili olup olmadığı. Arveles'e muadil olabilecek ilaçlardan bazıları şöyle. Biliyorsunuz 25 miligramlık formu bulunmakta ve Arfen ampul çözelti muadil olarak bilinen ilaçlardan. Bunun dışında Darkin tablet, Dexalgin jel veya Dexday tablet bunlara muadil olarak gösterilebilecek ilaçlardan çok fazla muadili olduğunu da belirtmek istiyorum. Güncel satış fiyatı 40 lira 92 kuruş. Fakat bu videoyu izlediğinizdeki satış fiyatı bu olmayabilir. Bu anlamda en doğru ve en güncel bilgiyi eczacınızdan temin edebilirsiniz. Kullanımına bağlı olarak bazı kişilerde gözlemlenebilecek olası yan etkiler de bulunmaktadır. Fakat ilacın en az rastlanan ama en ciddi yan etkilerden birisi şöyle: ağızda, boğazda şişme, nefes almakta zorluk, ciltte ciddi derecede alerjik reaksiyon. Bunlardan birine veya birkaçına maruz kalmanız halinde derhal bir acil yardım kuruluşuna gitmenizde fayda bulunmaktadır. Arveles'i her 8 saatte bir almanız uygun olacaktır. Fakat kullanım dozunuzu ve şeklinizi yine doktorunuz sizin rahatsızlığınıza göre tavsiye edeceği için doktorunuzun önerdiği şekilde kullanmanız çok daha önemli elbette. Kullanmadan önce dikkat edilmesi gereken hususlardan da bahsetmek istiyorum. İlacın içerisindeki etken veya yardımcı maddelerden birine veya birkaçına karşı alerjiniz varsa kesinlikle kullanmamanız gerekmekte. Astımınız varsa veya geçmişte buna benzer bir rahatsızlık yaşadıysanız kullanmadan önce mutlaka doktorunuzla konuşmanız gerekmekte. Peptit ülser, mide veya bağırsak kanaması veya süregelen sindirim sorunlarınız varsa kullanmadan önce doktorunuzla konuşmalı, duruma göre kullanmamanız gerekmektedir.
Dikkatli kullanmanız gereken durumlardan birisi ise sıvı tutulumu dahil böbrek, karaciğer veya kalp sorununuz varsa mutlaka bu durumu doktorunuzla paylaşmanız gerekmekte. Kalp sorunlarınız varsa, daha önce inme geçirdiyseniz veya risk altında olduğunuzu düşünüyorsanız, örneğin yüksek tansiyon, diyabet veya yüksek kolesterolünüz varsa veya sigara kullanıyorsanız tedaviniz hakkında doktorunuza veya eczacınıza bilgi vermenizde fayda bulunmakta. Bunun dışında bu ilaçla alakalı sormak istediğiniz başka bir sorunuz varsa sorularınızı aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Veya bu ilacı daha önce siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi, tedavinizin seyrini bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.